Ne hakim, ne savcı, ne de doktor ol. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Çıksa da önünde bin bir türlü yol, hedefe yürüyen adam ol yeter. Elbet seni hakir görenler olur. Kınayanlar olur, yerenler olur. Vazgeç diye akıl verenler olur. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Kararlı ol, kim ne derse etsin. Düşmana el salla, kör dövüş bitsin. Sonsuza talipsen aldırma gitsin. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Şu sahte dünyada gözün kalmasın. Dışın alsa bile için almasın. Makamın şöhretin varsın olmasın. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Garibi mazlumu üzen değişmez. Ezilen değişmez, ezen değişmez. Lafazanlık ile düzen değişmez. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Bir çınarsın, kimse bükemez seni. İstediği yöne çekemez seni. Hesaplar, planlar yıkamaz seni. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Mertlik ve dürüstlük hileyi yener. Yalancının mumu yatsıda söner. Mutlaka bu devran tersine döner. Hedefe yürüyen adam ol yeter. Adam ol yeter. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile sizlerleyiz. Videomuza güzel bir Uğur Işılak şiiriyle başladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan sonraki bütün videolarımızda kısa kısa şiirler paylaşmaya gayret göstereceğim. Çünkü artık bizlerin de bu doğrultuda sizlere ilk önce videonun başında kısa da olsa bir şiir paylaşarak günün yorgunluğunuzu ya da stresinizi almanıza yardımcı olmamız gerekiyor. Otomatik olarak insan vücudu yaşamıyla birlikte duyduğu güzel cümleleri birleştirerek kendinde olumlu etki oluşturur ya da olumsuz etki oluşturur. Biz sizin olumlu etkinizi oluşturabilmeniz adına elimizden geleni yapalım. Biliyorsunuz uzun zamandır video atamıyordum. Video atamamamızın sebebi zaten biliyorsunuz ki çok fazla yoğun olmamız. Bu yoğunluk nedeniyle de biliyorsunuz zaman zaman videolarla ilgili ara vermek zorunda kalıyoruz. Ancak yine videolara başlayacağız. Mümkün olduğunca canlı yayın yapmaya çalışacağım akşamları. Yeni nitelikli göç yasasının kapsamları biliyorsunuz belli oldu. Yakın zamanda bunların tüm detaylarıyla ilgili yaptığımız araştırmalar sonuçlanınca birebir %100 doğru bilgiye ulaşmış olacaksınız bizim aracılığımızda. Ancak bizim dediklerimizin dışında herhangi bir şeyin çıkmaması bizim önceki araştırmamızın da çok sağlıklı, çok doğru bir şekilde olduğunun altını çiziyor.
Bu videomuzda kısa bir aslında açıklama yapmak istiyorum nitelikli göç yasası ile ilgili. Çok uzun tutmayacağım bu videoyu. Şimdi bize bazı sorular geliyor. Bu soruların başında işte nitelikli göç yasası ile gelen arkadaşların dil şartı kalktı mı? Arkadaşlar, nitelikli göç yasası ile birlikte gelen kişinin Bluecard üzerinden başvuru yapacak altyapısı oluşmadıysa, yani Bluecard şartlarını sağlamıyorsa dil şartı devam ediyor. Otomatik olarak bu dil şartı kısmi denklik olanlarda A2, tam denklik alanlarda ise eğer 81A vizesine başvuruyorsa dil zorunluluğu yine yok biliyorsunuz. Bu standart devam ediyor. Bunun dışında yine gelen soruların başında denklik kalktı mı oluyor. Denklik de yine bir maaşa bağlanmıştı biliyorsunuz. Ve belli bir meslek grubunun işte daha rahat içeriye girebilmesi adına bu işlemi yapıyorlardı. Ancak bunlar hem maaşa bağlandı hem de belli şartları var. Bu şartları sağlamayanlar yine Türkiye'de denklik yapacaklar. Bu şartları sağlayanlar Almanya'da işverenin bir dilekçesiyle birlikte işlemleri kabullenmesi ve üstlenmesiyle birlikte denklik süreci Almanya'da yönetilebilecek biliyorsunuz. Ancak şöyle bir durum var. O maaş skalasını ilk bir yıl zaten kimsenin kolay kolay alabilmesi mümkün değil. Yani belli başlı korunan meslek gruplarından değilseniz, IT, yazılımcı vesaire değilseniz o şartları sağlamanız zaten kolay değil. Otomatik olarak yine biz de biliyoruz ki herkesin Türkiye'de denklik yaparak gitmesi en sağlıklısı ve en doğrusu. Bunun dışında gelen en önemli sorulardan bir tanesi de ailemizle birlikte gitmek istiyoruz. Ailemizin, eşimizin dil şartı kalktı mı? Arkadaşlar, dil şartı eşler için de kalkmadı. Dediğim gibi Bluecard işlemi yapacaksanız eğer Blue Card'da eşlerden de zaten dil sertifikası istenmiyor. Ancak Blue Card'ın şartları belli biliyorsunuz. Bunun detaylarını defalarca anlatmıştık. Yine canlı yayınlarda anlatmaya devam edeceğiz. Ancak şunu unutmayın ki dil en önemli unsur. Sizlerin eğer bizden hizmet alanlar için söylüyorum burada ve bizden hizmet alacaklar için söylüyorum. Arkadaşlar lütfen bize dil şartı yokmuş ve biz buna göre hareket ediyoruz diye başkalarının videolarına inanarak sürecinizi sekteye uğratmayın. Çünkü sıkıntıya düşersiniz. Alman hükümeti bu yasayı sadece Türkiye özel çıkartmadı biliyorsunuz. Tüm dünya ülkelerine çıkarttı ve Türkiye'ye zaten özel bir ambargo uygulandığı bir dünyada birçok şeyin kolaylaşmasını zaten hiçbirimiz beklemiyoruz. Sizlerden de bu doğrultuda hazır olmanızı tavsiye ederim. Bunun dışında bizlerden hizmet almak isteyen arkadaşlara artık biliyorsunuz ki mailleri eğer bizim için yeterliyse, yani mailde verdikleri bilgiler bizim için tatmin ediciyse ve yeterliyse, gerçekten hizmet almak için hazırlık sürecindeyse ve başlamak istiyorsa bu arkadaşlara sesli iletişim hakkı veriyoruz. Herhangi bir bedel talep etmiyoruz bu sesli iletişim için. Ancak ne olur sizlerden ricam, gerçekten hizmet alacaksanız ve karar verdiyseniz, detaylı bütün araştırmaları yaptıysanız bize yazın. Mail üzerinden bilgeabitr@gmail.com üzerinden bu işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu size tavsiyem şu.
Siz mail üzerinden yazdığınızda bilgi alabilir miyim diye yazmayın. Çünkü onlara cevap vermeyeceğiz. Detaylı bilgi alabilir miyim diye yazarsanız yine onlara da cevap vermeyeceğiz. Kendini tanıtan, eğitim geçmişini, iş geçmişini anlatan herkes bizden sesli iletişim hakkı alabilir arkadaşlar. Belirli günlerde veriyoruz, o saatlere uymanızı rica ederim. O saatlerde de eğer bizim telefonumuz meşgulse ısrarla aramayın, çünkü WhatsApp üzerinden önce yazmanızı istiyoruz. Kendinizi tanıtan bir yazıyla. Sonrasında bu sürece geçmenizi istiyoruz, sesli iletişim sürecine. Bizim sizlerin dışında da biliyorsunuz ki konuştuğumuz, iletişim kurduğumuz mevcut dosya sahipleri var. Bizden hizmet alanlar var. Hizmet almak için artık ikinci görüşmeye geçenler, üçüncü görüşmeye geçenler var. Dolayısıyla burada sizlerden tavsiyem, ricam daha doğrusu, lütfen sizler de hassas olun ve o saatlere uyun. Sizden şunu da istemiyorum arkadaşlar. Bu konuda da hassas olursanız sevinirim. Saat 2 ile 5 arasında vermiş olduğum randevuya akşam saat 9'da 10'da telefon açarak abi bilgi almak istiyordum diye ulaşmayın bana. Benim telefon numaram sizin elinize geçti diye bana her saatte ulaşma özgürlüğüne sahip değilsiniz. Benim de insan olduğumu, aileme ve sevdiklerime vakit ayırmam gerektiğini unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.